Bugünkü dersimizde eş yükseklik eğrileri haritası çizimi, en kesit, boy kesit çizimi üzerinde durmaya çalışacağız. Öncelikli olarak ekranda görmüş olduğunuz bu çizimin yeniden yapabilmemiz için önce hesap diyorum, nokta editörü diyorum ve bu nokta editöründen sonra noktalar açılmış oluyor. Bunu bir dosyaya noktaları önce saklamam gerekiyor. Dosyaya sakla diyorum. Daha önce örnek çalışma NCN adı altında ben bunu kaydetmiştim. Yeniden kaydedebilirim. Örnek adı altında bir NCN dosyası olarak kaydedelim. Tamam diyorum ve tamam diyerek bu işlemden çıkıyorum. Yeni dosya açıyorum. Yeni dosyadan hesap diyorum. Nokta editörü, nokta editöründen dosyadan yükle diyorum. Daha önce biraz önceki kaydetmiş olduğum noktaları örnek NCN dosyasını açıyorum. Çiftlerden yenisini kullan diyorum ve tamam diyerek noktaların buraya atılmasını sağlamış oluyorum. Buna tamam dedikten sonra güncelleme işlemini yapıyorum. Bütün noktalar çıkmış oluyor. Şimdi ben bu boy kesiti siliyorum. Bunun noktalarını siliyorum. Boy kesiti noktalarını siliyorum. Limit bul diyorum. Ve noktalar bu şekilde atılmış oldu.
Ya ben çalışırım.
Noktaları attıktan sonra işlemimizi yapmaya çalışıyorum. Aynı şekilde atılmış olan şu noktaların durumuna bakıyorum. Evet, birbirine üzerine çakışan nokta bulunmadığını görüyorum. Ve limit bul işlemini yaptıktan sonra noktaların eş yükseklik eğrisi çizmeye başlıyorum. Net surf diyorum. Net surf'tan üçgen oluştur diyorum.
Noktalar, doğrular varsa bunları işaretliyorum. Tamam diyorum. Hepsini seç diyorum. Sağ tıklıyorum ve bana üçgenle model arasında 92 noktanın seçildiğini, en küçük değer ve en büyük Z değerlerini burada otomatik olarak vermiş oluyor. Ben bunları tamam diyorum, üçgenle diyorum. Ve üçgenleme sistemi bu şekilde çıkmış oluyor. Buradan tabakalar kısmına geliyorum ve bozuk üçgenin tabakasını kapatıyorum. Bozuk üçgen tabakasını kapattıktan sonra bakıyorum. Burada yapacağım birkaç işlem var. Bu işlemlerden bozuk olan eğrileri şu şekilde düzeltme yapabilirim. NetSurf kod düzeltten nokta editörünü, noktayı aktif hale getirerek nokta kısımlarına bakarak otomatik kendisi yeni kodunu program otomatik olarak kendisi yeni kod veriyor. Kabul diyerek bu kodları belli kısımlarda tekrarlamak suretiyle kod düzeltme işlemlerini yapıyorum. Evet. Kod düzeltme işlemlerine devam ediyorum. Bakıyorum. Tekrar bakıyorum. Evet, bu şekilde kod düzeltme işlemlerini yapıyorum. Ayrıca üçgenlerde ikinci olarak üçgen döndürme işlemiyle bazı yine düzeltmeler yapabilirim. Evet, bu şekilde üçgenleri döndürmek suretiyle de kod düzeltme işlemlerini yapabilirim. Bu işlemleri yaptıktan sonra limit bul diyorum. NetSurf'a geliyorum. Eğri işlemleri diyorum. Ve eğri bir daha kod düzeltme işlemini şurada yapayım.
Evet, oradaki yüksekliği de gidermiş olduk. Tekrar net surf diyorum. Eğri işlemleri diyorum ve eğri geçir diyorum. Tümünü seç diyorum. Sağ tıklıyorum ve karşıma gelen Z minimum ve Z maksimum değerleriyle tamam diyorum. Ve eğriler geçirilmiş oldu. Tabakalar kısmına geliyorum. Üçgen modeli kapatıyorum ve eğrilerin geçirildiğini bu şekilde görmüş oluyoruz. Bu eğrilere kod vermek istiyorsak eğri işlemleri eğrilere kod yaz diyorum ve eğrilerin kod yazma işlemini bu şekilde yapmış oluyoruz. Bundan sonra yapacağımız işlem güzergah geçirilmesini sağlamak. Güzergahtan en kesit, en kesit ve boy kesit işlemlerini yapmak olacaktır. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra Ctrl L diyorum. Noktayı aktif halde tutuyorum ve güzergahın ilk önce güzergah tayini yapıyoruz. Güzergah tayini için Ctrl L diyorum. Noktayı aktif hale getiriyorum ve noktalardan geçecek şekilde ali imamları çiziyorum. Ve güzergah hattını belirliyorum. Yani şimdi burada gayri ihtiyari olarak şöyle götürüyorum. Şuradan şöyle götürdüm. A ve B noktası arası burası olsun. Ve güzergahımızın buradan gittiğini kabul edelim. Bunu güzergah 1 olarak değiştirelim.
Temizleyin. Arkada kim var?
Tabaka olarak Güzergah 1 olarak topluca tabaka olarak değiştirmiş oldum. Şimdi bundan sonra yapacağım işlem güzergahın geçeceği kısımlar haricindeki kısımları kapatayım. Bundan sonra NetSurf diyorum. En kesit işlemleri güzergah tanımla diyorum. Güzergah oluşturulacak olan kısmı tıklıyorum. Buraya yeni klasörün içerisinde buna yeni güzergah adıyla kaydediyorum. Tamam diyorum. Tümünü seç diyorum. Sağ tıklıyorum ve bu kaydedilmiş oldu. Tekrar NetSurf diyorum. En kesit işlemleri en kesit oluştur diyorum. Yeni güzergaha tıklıyorum. Bunun üzerine kaydet diyorum. Tamam diyorum. Şimdi burada yeni bir isimle girmem gerekiyor. Yeni güzergah 2 olarak gireyim. Yeni güzergah 2 olarak girdim. Bunlara tıklıyorum. Buradan en kesit genişliğini 40 yerine 30 yapalım. Çok geniş olmasın, 30 olsun. Aralıkları da buradan ayarlayabilirim. Tamam diyorum. Ve sınırın başlangıç sıfır noktasını bir tıklıyorum. Ve ikinci sınırı tıkladıktan sonra en kesit hattını bu şekilde en kesitleri çizmiş oldum. Bundan sonra NetSurf diyorum tekrar. En kesit işlemleri ve profil çizimi diyorum. Yeni güzergah 2'yi açıyorum ve aktif fonu kullan diyorum. Ölçekleri, yatay ölçek, düşey ölçekleri burada belirliyorum. Kıyas kod farkı, yazı miktarı, bunu 3 yapabilirim. Tamam diyorum ve boy kesit de bu şekilde çizilmiş oldu. Bunu yerine koymak için noktayı pasif hale getiriyorum ve istediğim yere koymuş oluyorum. Böylece en kesit ve boy kesit işlemini, en kesitten boy kesit işlemini bu şekilde yapmış oldum.
Şimdi bundan sonra diyelim ki ikinci bir güzergah hattını belirlemek istiyorum. Bunun için tekrar artı diyorum. Artı tabaka oluşturuyorum. Güzergah 2 diyorum. Rengini belirliyorum. Rengini belirledikten sonra tamam diyorum. Ve güzergah 2'ye göre işlemi yapıyorum. Eğri hattını çıkartıyorum. Ve ikinci güzergahın güzergah 1'i pasif hale getiriyorum. Şuradan en kesiti de kapatayım. Ve bu eğri işlemleri üzerinde noktaları açık tutalım. Noktalardan geçmesini sağlayalım. Tekrar Ctrl L diyorum. Güzergah 2 tabakası açık. Bu sefer güzergahı buradan geçirelim. A noktası burası olsun ve güzergahın geçiş yerlerini belirliyorum. ESC ile çıkıyorum. Eğrileri kapatıyorum. Buradan evet, eğrileri geçirdikten sonra bu sefer tekrar NetSurf diyorum. Aynı işlemleri tekrar yapıyorum. İkinci güzergah için. En kesit işlemleri, güzergah tanımlama, oluşturulacak güzergah için ikinci güzergah yeni 2 diyelim bu arada. Yeni 2. Yeni alt tire 2. Kaydet diyorum. Yeni 2 ile. Tamam dedim. Şu boy kesiti de oradan kaldıralım. Evet. Tümünü seç diyorum. Sağ tıkladım. Tekrar NetSurf diyorum. En kesit işlemleri, en kesit oluştur.
Yeni 2 ile yeni 2 kaydet diyorum. Tamam dedim. Şimdi bundan sonrakini yeni bir isimle girmem gerekiyor. Yeni 3 diyeyim buna da. Kaydet dedim. Yeni 3 ile kaydetmiş oldum. En kesitleri sabit sırala. Aralıkları bu sefer bunu 40 yapalım olduğu gibi. Tamam dedim. Ve başlangıç noktasını belirledim. Ve sınırı son kısmını belirledim. Ve sağ tıkladım. Bu şekilde ikinci güzergahında hattı belirlenmiş oldu. Şimdi bundan sonra tekrar NetSurf diyorum. En kesit işlemleri diyorum. Profil çizimi. Şimdi yeni 3 ile en kesiti çizmiştik. Aç diyorum. Aktif fonu kullan dedim. Yazı boyunu, ölçekleri belirledikten sonra tamam dedim. Ve ikinci güzergahın boy kesitini de bu şekilde çizmiş olduk. Şimdi bunları görebilmem için tabakaları bozuk üçgen, en kesit ve eğrileri açalım. Güzergahları açalım. Bunları açalım. Evet. Evet. Güzergah 2'yi tekrar yapabilirim. Bozuk üçgeni kapatayım. En kesit kapatayım. Güzergah 1'i kapatacağım. Üçgen modeli kapatalım. Yatay 1'i kapatayım.
Önce bir böyle. Bir de
Güzergah 2'yi tekrar yapıyorum. Güzergah 2'm açık.
diğer beraber yapmışlar.
Burada NetSurf dedim. En kesit işlemleri.
Muharrem bir sorarım hocam.
Güzergah tanımla.
Siz burayı gösterin. Kaç tane?
Evet. Yeni
Taşları. Yani bir dersin artar. Muharrem
2 demiştim zaten. Tamam. Tamam dedim.
Bu yanlış mı?
Eğri işlemlerini kapatalım. Tümünü seç dedim. Sağ tıkladım. Net surf dedim. En kesit işlemleri en kesit oluştur. Buradan yeni KTB'yi açtım. Sabit aralıklarla ve yeni güzergah yeni 3 olarak onu kaydetmiştim.
Muhammed şu kaç?
Yeni 3 dedim. Yeni 3 olarak kaydedelim.
237.03 237.
Tamam.
Tamam sen
Sınırı seçiyorum. Sağ tıkladım. En kesiti çıkardıktan sonra Depth surf dedim. En kesit işlemleri, profil çizimi.
İstediğin sağlam abi.
Buradan yeni 3 diyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Tamam dedim.
Selamünaleyküm.
Tamam dedim. Aktif onu kullan diyorum. Ve bu şekilde boy kesit işlemini de bitirmiş oldum.
Hocam şurada Zahid Hoca'nın kitabı vardı. Şu mu? Bunu götüreceğim. Hocam 100 değil mi?
Yazı diye bir tabaka açalım. Bu tabakayı açtıktan sonra yazı kısmından yazıları yazalım ve yazıların oluşumunu sağlamış olalım. Yaptığımız işlem sonucu bu şekilde ekranda görünmektedir.